Sevgili sekizleri merhabalar. Basit olayların olma olasılığı. onuncu sınıfta da konunun adı olasılık olacak. Yani bir daha göreceksiniz. Şimdi temelini alalım. Temeline başlıyoruz. Olasılık sıfır ile bir arasındadır. Önce bunları bilmemiz lazım. Kuralları bilelim. sıfır da olabilir, bir de olabilir ama birden büyük olamaz. Bunu bilelim. Şimdi sıfır olduğu zaman imkansız olay. Nedir imkansız olay? yedinin sekizden büyük olması gibi. Haftanın sekiz gününün olması gibi. Kırmızı kar yağması gibi. Hı? Bunlar imkansız olaydır ve sıfır olarak adlandırılır. bire eşit olursa olasılık, bire eşit olursa da kesin olay. Yani yüzde yüz. Hı? Liseyi bitiren bir öğrencinin üniversite sınavına girmeye hak kazanması gibi. Ya da sekizinci sınıf öğrencisinin L G S'ye girmesi gibi. Bu kesin olay, değil mi? sıfır ile bir arasındayız. Bunu bilelim. Olasılık sıfır ile bir arasındadır. sıfır da olabilir, bir de olabilir. bire yaklaştıkça olma ihtimali yükselir. sıfıra yaklaştıkça olma ihtimali azalır. İkinci bilmemiz gereken olma ve olmama olasılığı toplamı birdir. Bu ne demek? Mesela bir avcının avını vurabilme ihtimali üç bölü beş olsun. Avını vuramama, yani olumsuz ihtimali kaç olacak ki bir olsun toplamları? Birden üç bölü beşi çıkararak çok hızlı bir şekilde bulabilirsin. Bununla çarp beş, bundan çıkar iki, iki bölü beş diyebilirsin. Avını vurma ihtimali üç bölü beş ise vuramama ihtimali iki bölü beştir. Bir tamdan çıkararak bunu çok rahat bulabiliyoruz. Ya da ikisinin toplamı tam bir olacak. üç bölü beş, iki bölü beş ile toplandığında beş bölü beş olur. Oradan bir tam çıkar. Ama en güzeli birden çıkarmak. Üçüncü ihtimal, yani üçüncü bilmemiz gereken olasılıkta hep bunu verecekler. Bilgi. Olasılık istenilen durum bölü tüm durum. Senden istenenleri yukarı yazacaksın. Hepsini aşağı yazacaksın. Bunları bileceksin. Bir de bu yaptığımız her şey deney. Paranın havaya atılması, bir zarın havaya atılması, bu olayların hepsine deney diyoruz. Deney. Yani bir madeni paranın havaya atılması olayına ne diyormuşuz? Deney yapıyormuşuz. Deneyin çıktıları var. Bir madeni para havaya atıldığı zaman ya tura gelir ya yazı gelir. Bak iki tane çıktı oldu. İki tane çıktısı var bu deneyin. Bunlara ayrıca örnek uzaylı diyoruz. Bunlara örnek uzaylı diyebilirsin. Yani deney Çıktı, örnek, örnek uzay, bunlar çok sorulan terimler değil. Yaptığımız şeylerin hepsi deneymiş. Deneyin tabii ki çıktıları var. Bunlara da ne diyorsun? Örnek uzay diyorsun. Yazı tura. Şansın bir bölü ikiye bir bölü iki. Öyle Kemal Sunal filmlerindeki gibi paradik gelmiyor. Bu derste gelmiyor, tamam mı? Şimdi sorularıma bak. Bu bilgiler ışığında, bu üç bilgi ışığında soruları çözeceksin. Öncelikle şunu bilmemiz lazım. Bir numaralı şıkkımızı bir öğrenelim. Aşağıdakilerden hangisi olasılık durumu olamaz? Sıfır. Bu imkansız olay. Bu olabilir. Tam bir. Bu kesin olay. Bu da olabilir. üç bölü iki, iki bölü üç. Olasılık durumu ne olamıyor? Birden büyük olamıyor. Yani üç bölü iki olamaz. iki bölü üç olabilir. üç bölü iki olamaz. Ne yapamıyoruz? Bunu olasılık durumu olarak belirtemiyoruz. Tamam mıyız? Tamamız. Şimdi gelelim diğer sorularıma. Evet, üç tane ana bilgi doğrultusunda şimdi sorulara devam edelim. Bir avcının avını vurma olasılığı beş bölü yedi ise vuramama olasılığı nedir? Burada birden beş bölü yediyi çıkaracağım. Bir tam durumdan vurma ihtimalini çıkarırsanız vuramama ihtimalini bulursunuz. Çarp yedi, çıkar beşi iki, paydayı yedi yaz ve bu durumda cevabım D şıkkıdır diyebilirsin. Bir avcının avını vurma olasılığı beş bölü yedi ise vuramama olasılığı iki bölü yedidir. Bir tamdan çıkarıyorsun böyle durumlarda. En klasik sorulardan birisi de bu. Şimdi istenilen durum bölü tüm durum yapacağız. Dedim ya, bak buradaki bilgilerin hepsini kullanacağız. bir, iki, üç olma olmama, istenilen durum bölü tüm durum. Bir de olasılık nerededir? sıfır ile bir arasındadır. sıfır ve bir de olabilir. Kesin olay, imkansız olay, bunları da anladık. birden yirmiye kadar numaralandırılmış toplardan seçilen bir topun asal sayı olma olasılığı nedir? Şimdi benim öğrencim öncelikle paydaya ne yapacak? yirmi taneyi yazacak. birden yirmiye kadar toplar varmış. Tüm durum. Tüm durumu aşağı yazıyorsun. yirmi top var. Peki birden yirmiye kadar kaç tane asal sayı var? iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi ve on dokuz olmak üzere birden yirmiye kadar sekiz tane asal sayı var. İstenen durumu da yukarıya yazıyorsun. Yani sekizi de yukarıya yazıyorsun. Sonra şıklara bakıyorsun. sekiz bölü yirmi. Yok. yedi bölü yirmiyi mi işaretleyeyim?
Bunu işaretlesem kızarlar mı? Kızarlar. ikiye böl, burayı dört yap. ikiye böl, burayı on yap. dört bölü on yok. Bir daha sadeleştir. ikiye böl, burayı da ikiye böl ve iki bölü beş olan şıkkımı işaretlemelisin. Hemen sekiz bölü yirmi buldum. En yakın şıkkı işaretleyeyim olayı sakın olmasın. dört numaralı sorum. Bir sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin erkek olma olasılığı iki bölü beş ise sınıf kaç kişi olabilir? Buradaki beş tüm sınıfı anlatıyor. Buralara x ve x koyuyoruz. Şimdi tüm sınıf beşin bir katı olacak. Bu sınıfta o zaman ne olabilir? Benim hemen şıklardan beşin katı olan otuzu işaretlemem gerekiyor. Evet, tüm sınıf otuz kişi olabilir. Yani beş çarpı altı. O zaman iki çarpı altı yaparsanız burası on iki, burası otuz olur. Buradan erkek öğrenci sayısını da on iki olarak bulabilirsin. otuzdan on ikiyi çıkarsan da kız öğrencilerin sayısını bulursun. Tamam mıyız? Paydayı genişleterek ve şıklara bakarak çözüyoruz bu soruyu. Geldik en afilli sorulardan birine. Bir sınıfta eşit sayıda kız ve erkek öğrenci var iken, eşit sayıda kız ve erkek. O zaman şunu yazmalısın. Sayıyı bilmiyorsun. Kızlar da x tane, erkekler de x tane. Eşit dedi ya. Var iken sınıfa dört kız öğrenci geliyor. Kızlar ne oluyor? Artı dört oluyor. Peki tüm sınıf x artı x iki x'ti. Tüm sınıfta iki x artı dört olur mu? Şimdi başlangıçta x tane kız öğrenci, x tane erkek öğrenci vardı. Sınıf iki x. Tamam mıyız? Kızlara dört kişi geldi. Tüm sınıfa da dört kişi eklendi. Gelince seçilen bir öğrencinin kız öğrenci olma olasılığı üç bölü beş oluyormuş. Buna göre başlangıçta sınıf mevcudu kaç kişiydi? Şimdi kızlar x. Kızlara x'te. Erkeklere de x'te. Hop. Tamam mıyız? Sınıf iki x. Sınıfta da iki x kişi vardı. Daha kimse gelip gitmeden. Şimdi kızlara dört kişi ekliyorum. Bölü tüm sınıf iki x artı dört. Buraya da ekliyorum. Eşittir üç bölü beş yapıyorum.
Bak buraya dikkat et. X, X, iki X. Kızlara dört kişi eklenince tüm sınıfa da dört kişi eklemek zorundayım. Sonra kızlar üç bölü beş oluyormuş. beş ile x'i çarpıyorsun. beş x, beş ile dördü çarpıyorsun. yirmi. üç ile iki x'i çarpıyorsun. altı x. üç ile dördü çarpıyorsun. on iki. beş x'i bu tarafa, sayıyı bu tarafa gönderiyorsun. yirmi eksi on iki. Burası sekiz olacak. Bunu bu tarafa gönderdiğinde altı x eksi beş x'ten burada da bir x olacak. X'i kaç buldum? sekiz. O zaman sınıfta sekiz tane kız öğrenci, sekiz tane erkek öğrenci var başlangıçta. Toplam on iki kişi. Şey on altı kişi pardon. Başlangıcı soruyor. Yani kızlar gelmeden önceki durumu soruyor. sekize sekiz. Topla bu sınıfta başlangıçta on altı kişi vardı. Sonra dört kişi